Arkadaşlar merhaba. C programlama 6. derse hoş geldiniz. Bugün sizlere üçlü şart koşul ifade operatörünü aslında anlatacağım. Çoğu yerde böyle es geçiliyor. Hani ama gerçekten bazı programlarda hani hayat kurtarıyordu diyebilirim. Burada ise gördüğünüz gibi geçen dersimizde 5. dersten kalan ifadelerimiz var ve sürekli koşul cümle, koşul derslerimizde sürekli bu burada olacak. Yani sizler de buradan takip edeceksiniz. Şimdi geçen dersimizde ne dedik? İşte integer önce sayı tanımlıyoruz arkadaşlar. Geçen ders 5. derste olduğumuz gibi ve sayıyı giriyoruz. Şimdi burada en önemli aslında işlemlerden bir tanesi üçlü şart operatörü arkadaşlar. Bu üçlü şart operatörü böyle if içerisinde if else kullanmaktansa if içerisinde tek satırda if else işlemini kullanmak için, yani yerine kullanmak için aslında bu işlemler gerçekleştiriliyor. Mesela yapalım hemen denememizi hızlıca. Sayı dedik, büyük 0 diyelim. Burası tamam. Ve soru işareti arkadaşlar. Yani geriden burada bir sayı girdik. Bu sayı sıfırdan büyük mü sorusu. Bu soruya eğer evetse birinci duruma true, yani evet durumunu yazıyoruz. Nedir mesela? Print f, hemen hızlıca arkadaşlar. Ne diyelim? Girilen sayı pozitiftir diyelim. Peki yani sayı büyük mü? Şurası evet, yani burası true durumu. Şuraya da arkadaşlar iki nokta koyuyorum. Nokta virgülleri dikkat. İki nokta. Sayı, girilen sayı sıfırdan büyük mü? Evet. Evet. Birinci durum buraya yazılıyor. Yani true bu kısmı. Hayır ya da değil ya da false kısmı ise bu kısma yazılıyor. Printf diyorum. Girilen sayı negatiftir. Şunu yapalım. Bu da arkadaşlar if else yapısına karşılık gelmektedir ve gördüğünüz gibi if içerisinde if else kullanmaktansa if içerisinde bu ifadeyi tek satırda kullandığınızda birçok girinti ve işlemden kurtuluyorsunuz. Derleyelim arkadaşlar. Bakın return sıfırımız var. Şunu unuttuk. Return 0.
Derleyelim. Ne diyor yine? Hangisiymiş? Bir bakalım. Sayı printf. Evet, şuraya bakalım. Punt. Ha tabii ismi şey yapmışız arkadaşlar ya. Türkçe açmışız. Tüh. Türkçe karakter. Neyse şunu ben bir daha bir alayım. Şöyle. File diyelim. New diyelim. Source. Şunu yeni bir file eklemek istiyor musunuz? Hayır. Şunu da kapatalım. No diyelim. Şunu da kapatalım. Close all. Yine aynı şekilde new diyeyim. Project şey, şuna da uçlu şart diyelim. Ne yapalım? O şekilde yapalım. C project bu değil, üçlü şart diyeceğiz. Şuraya TLV dedik. Bir şey unuttuk mu? Evet. Şimdi sayımızı girelim arkadaşlar. Ne diyelim? Mesela 10 diyelim ya. 10. Gördüğünüz gibi girilen sayı pozitiftir dedi. Ne yaptık? Girdi. Şuradan da bir şey bakalım. Girilen sayı ne dedi? Pozitif dedi. Peki negatif girelim arkadaşlar. Bir daha bir çalıştıralım. Negatif eksi 1. Gördüğünüz gibi eksi 1 sayısını girdim. Sayı alanına eksi 1 değerini atadı. Artık bundan sonra sayı denilen ifademiz eksi 1. Eksi 1 sıfırdan büyük mü? Hayır. Değil. O zaman bu kısma geliyor. Yani ikinci koşulumuza. Yani burası aslında aynı zamanda else arkadaşlar. Ve printf girilen sayı negatiftir diyor. Bu üçlü şart operatörü arkadaşlar çoğu yerde hani böyle es geçiliyor ama yani koşul ifadelerine, daha doğrusu yazılımda inanılmaz önem arz ediyor arkadaşlar. Yani benim tahminim çoğu böyle iç içe koşul cümlelerine sizin çoğunuzun hayatınızı kurtaracaktır yani. Yani daha doğrusu hayatınızı kurtaracak derken yazılımda yani siz artık bayağı bir işten, ondan sonra ne bileyim bir sürü if else yapısından sizi kurtaracaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.